Siber Teknoloji kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Steam nedir, nasıl kullanılır bunları anlatacağım. Videomuza başlayalım. İlk önce arkadaşlar Steam'i kendi sitesinden indirin. Üyeliğiniz yoksa üyelik açmanız gerekecektir. Üyeliğiniz varsa aynı üyelikten devam edebilirsiniz. Evet, Steam'i açtık. Şu an e, hesabım zaten açık olduğu için. Evet, burada ana sayfası. Direkt zaten. Evet. Üst tarafta, yani e, programın en üst çerçevesinin orada kendisi e, sekmeleri var. Böyle Steam, ayarlar, görünüm, arkadaşlar, oyunlar, yardım gibi. Burada e, burayı kendiniz ihtiyacınıza göre kullanırsınız. Şurayı tanıtmak istiyorum ben size. Burada arkadaşlar aradığınız şeyi daha kolay bulabilmeniz için kategorilendirme yapılmış. İşte öne çıkan ürünler olabilir. Oyunlardan hangisi kategori olarak türünü seçebilirsiniz. Ondan sonra yazılım arkadaşlar, programlar yani. Burada işte e, oyun modelleme, animasyon, web tasarım gibi. Donanım olarak da arkadaşlar Steam kontrollüsü gibi, Steam makineleri gibi bir e, kategorileri var. Videoda arkadaşlar kısa film, film, belgesel bunlar var. Haberler var arkadaşlar. Ee, pek kullanacağınızı sanmıyorum. Sizin için diyor burada. Burada da öne çıkan, size önerdikleri falan. Ben e, şey göstereyim arkadaşlar size ayarları. Ayarlar Steam'e tıkladığınız zaman burada ayarlar var. Ayarlara tıklıyoruz. Evet, sağ alt tarafta geldi. Arkadaşlar ayarlarda kendinize göre özelleştirmeler yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz? Bunları anlatayım ben. Mesela hesabınız için e, değiştirmeler yapabilirsiniz. Arkadaşlar, aile e, pek işinize yaramaz. Oyun içi gibi.
Arayüz mesela. Mesela burada bilgisayar başladığında Steam'i çalıştır diyor. Ee, ben bu şekilde kullanıyorum. Bilgisayarım açıldığında da açılsın istiyorum. Ama yok, e, zıttını düşünüyorsanız tiki kaldırıp o şekilde kullanırsınız. Veya indirmeler diyor. Başlangıç, bitiş, limit gibi. Mesela farklı sürücülerden içerik dizinlerini yönetin diyor. İçerik kütüphaneleri. Yani bir şey indirdiğiniz zaman indirileceği alan diyeyim size. Burası arkadaşlar. C, Program Files, Files, Steam. Buraya indirir. Bunu siz kendinize göre tabii ki ayarlayabilirsiniz. Cloud var mesela, bulut. İletişim. Mikrofonu da pek kullanacağınızı sanmıyorum ama vesaire vesaire. Neyse arkadaşlar, ben e, nasıl oyun indirilir onu göstereyim size. Mesela şu an e, Steam'de ücretsiz olan bir oyun olsun. Mesela ücretsiz bir oyun var şu an arkadaşlar. Team Fortress iki. Fortress iki yani. E, bu da çılgın bir oyun. Evet. Oyunu açtığınız arkadaşlar, oyunun sayfasını. Hemen karşınıza kısa video geldi. Kısa video ve fotoğrafları görüyorsunuz bu alt tarafta. Dahası da var arkadaşlar. Şuradan şöyle bakabilirsiniz. Evet ve kısa kısa videolar tanıtım amaçlı. Alt tarafta da arkadaşlar e, önerilenler falan var. Oyun hakkında kısmı var. Burayı okuyabilirsiniz. Sistem gereksinimleri arkadaşlar önemlidir. Sistem gereksinimlerinizi karşılamıyorsa bilgisayar, oyunun gereksinimlerini karşılamıyorsa boşa hiç uğraşmayın, yormayın kendinizi. Yani mesela bir şey indireceğiniz zaman kesinlikle sistem gereksinimlerine bakın. Mesela şu an bunların hepsi benim P C'm için yetiyor, bilgisayarım için. Evet, bunu indireyim. İndireceğimiz zaman arkadaşlar nasıl yapıyorduk? Şuradan. Evet, alt tarafta da yorumlar var. Bunu da söyle, söylemiş olalım. Yorumları okuyarak fikir edinebilip edinip öyle indirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer e, şüpheniz varsa indireceğiniz oyun hakkında.
Evet. Oyun oyna diyoruz. Oyun oyna dediğimiz zaman yükleme işlemi için bir pencere açıldı. Evet. İndireceği klasöre kadar söylüyor arkadaşlar. Kullanılabilir, gerekli depolama alanı gibi ayrıntıları. Burada klasörü ayarladıktan sonra ileri diyebilirsiniz. Ben şu an klasörle oynamak istemiyorum. Evet arkadaşlar. İlk önce indirecek. Evet. İndirecek arkadaşlar oyunu. Oyunu indirdiği zaman size muhtemelen bildirim gönderecek. Evet, hata ile karşılaştık. Şu an bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu an oyun indiriliyor. İndirmeleri yönet diyerek arkadaşlar indirmenin ne aşamada olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Görüyorsunuz internet hızı ne kadar indirildiği gibi ayrıntılı bilgiler hepsi burada. Bu şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ha, e, şunu da hatırlatmakta fayda var. Bilgisayarı kapatacağınız veya uykuya yatıracağınız zaman duraklat deyip ondan sonra o işlemleri gerçekleştirirsiniz. Daha iyi olur. Bilgisayarı tekrar açtığınızda da tekrar başlatırsınız indirmeyi. Ve daha iyi olur arkadaşlar. Ee, sanıyorum şurayı da anlatmadım. Evet arkadaşlar, mağazada demin dediğim gibi öne çıkanlar, keşfet, küratörler falan. Buraları e, sizin keşfetmeniz lazım. Kütüphane arkadaşlar sizinle alakalı. Oyunlar, yazılım vesaire. Toplulukta arkadaşlar pazardır, yayınlardır, o tür yerler. Bu da zaten kendi hesabınız, profiliniz falan. Mağazaya tekrar gidelim. Mağazada mağazada arkadaşlar indiriliyor. Ee, çubuğu zaten alt tarafta var.
Evet, burası da ana sayfası. Sizin için tavsiye ediliyor diyor. Burada bir sürü de şey bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir sürü ücretli veya ücretsiz oyun, uygulama, yazılım, bir tür bir sürü şeyler bulursunuz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalımızı e, bu tür inceleme, tanıtım gibi e, oyun olur, program olur. Bunlar için takip edebilirsiniz. Abone olarak yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı arkadaşlar, düşüncelerinizi iyi kötü olarak yorum kısmında belirtebilirsiniz. Facebook sayfamızda da e, göz atıp beğenebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.